Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü değerli, kıymetli dostlarımız, takipçilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Efendim, bugün sahabe hayatları köşemizde bizlerin konuğu, misafiri, bu videomuzun misafiri olan sahabemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeye önder kıldığı bir genç Üsame bin Zeyd radıyallahu anh olacak. Kıymetli dostlar, sohbetimize geçmeden önce İnşallah Teala aşağıda bulunan butonlarımızdan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu da bu serinin devamı gelsin diyerek hem bir beğeni, şöyle güzel bir beğeni istiyorum sizlerden. Hem de sizlerden ricam yorumlarda da güzel yorumlarınızı bizlere eksik etmeyin ki bu videomuzu daha fazla insanlara ulaştırabilelim. Hazırsak, eğer yaptığınızı düşünüyorum, sohbetimize başlayalım. Haydi bakalım. Ya Allah, Bismillah. Müslümanlarda büyük bir bekleyiş var. Ebu Bekir radıyallahu an, Ömer radıyallahu an, Ebu Ubeyde radıyallahu an ve Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anh gibi sahabenin önde gelenlerinin de içinde yer aldığı büyük bir ordu Şam topraklarına gönderilen bir hazırlık içerisindeler. Medine'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam vefatı öncesinde hastalığının günden güne daha da ağırlaşmasına rağmen bu sefere ayrı bir önem vermekte. Ashabını hazırlanan orduya katılmaya teşvik etmektedir. Tam da böylesi bir süreçte Medine sokaklarında bir söylenti dolaşmaya başlıyor. Peygamber ilk muhacirlere bir çocuğu komutan tayin etti diyorlar. Yayılan bu bilgiyi araştırdıklarında doğru olduğunu öğrenir ashab. Evet, Hazreti Peygamber henüz on sekiz yirmi yaşlarında olduğu bilinen, anne babası Müslüman olmadan evvel köle statüsünde bulunan Üsame bin Zeyd radıyallahu anh'ı Ensar ve Muhacirin önde gelenlerinin de yer aldığı orduya komutan olarak tayin etmiştir.
Zihinlerde yer eden nasıl olur sorusunu dile de dökülmeye başlayınca alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kirama şöyle sesleniyor. Siz onun komutanlığını eleştiriyorsunuz. Daha önce babasının komutanlığına da dil uzatmıştınız. Allah'a yemin olsun ki Zeyd komutanlığa gerçekten layık idi ve bana insanların en sevimlilerindendi. Kendisinden sonra da bana insanların en sevimlisi oğlu Üsame bin Zeyd'dir buyurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu görevlendirmesiyle sadece dirayetli bir genci komutan tayin ederek Hazreti Ömer gibi pek çok sahabinin onun emri altında bulunmasında hiçbir mahsur olmadığına dikkat çekmekle kalmamış, toplumsal statü algısına da alt üst ederek azatlı bir köle çocuğunun birçok asil kimseye kumandan olabileceğini de ortaya koymuş oluyordu. Üsame bana insanların en sevimlisidir iltifatına mazhar olan Üsame bin Zeyd radıyallahu an ashab arasında farklı bir konumdadır artık. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselamın sevdiği kişi manasına gelen Hibbu Resulillah lakabıyla anılmaya başlar. O ömrünün yaklaşık yirmi yılını Resul-i Ekrem'in hususi himaye ve terbiyesinde geçirendir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hür kıldığı ve evlat edindiği ilk Müslümanlardan Zeyd bin Harise radıyallahu anh'ın ve kainatın efendisine küçük yaşlarda dadılık yapan Ümmü Eymen radıyallahu anh'ın oğludur. Yaşı küçük olduğu için Bedir'e ve Uhud'a katılamayan ancak Hendek gazvesine, Mekke'nin fethine katılan ve Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam ile birlikte Kabe'nin içine girerek putlardan temizlenmesine yardım edendir o. İfk hadisesinde ise Hazreti Ayşe'ye atılan iftira karşısında dimdik duran ve "Ya Resulallah, ben senin ailen hakkında hayırdan başka bir şey bilmiyorum. Bu söylenen yalan ve batıldır" diyendir Hazreti Üsame.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisini çok sevdiğini bilen, ashabı kırmayarak hırsızlık yapan bir kadının cezasının affedilmesini talebine aracılık edince Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendi kızı Fatıma da aynı suçu işlemiş olsa Allah'ın koyduğu cezayı ona da uygulayacağını söylediğini tarihin altın sayfalarına yazdırandır o. Hicretin sekizinci yılında mücadeleyi kaybettiği son anda La ilahe illallah diyerek aman dileyen bir müşriğin gerçekten mümin olmadığı kanaatiyle bu beyanını dikkate almadığı için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kalbini yarıp ta mı baktın sorusuyla karşılaşınca keşke daha önce değil de bugün Müslüman olsaydım diyecek kadar Hazreti Peygamber'i üzdüğüne hayıflanandır Hazreti Üsame. Tam da bu nedenle Üsame bin Zeyd radıyallahu an Hazreti Osman ve Hazreti Ali dönemlerinde meydana gelen ihtilaflardan uzak durmuş, La ilahe illallah diyen bir kişiyle mücadele etmemeyi benimsemiştir. Alemlere rahmet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan pek çok hadis nakledilir kendisinden. Hazreti Peygamber'in rahmet pınarından bizlere aktardığı hadisi şerifler içerisinde şu hadis Müslüman olarak bizlere bir hayat ölçüsü sunmaktadır. Her kime bir iyilik yapılır, o da yapan kimseye Allah seni hayırla mükafatlandırsın derse onun için en güzel duayı yapmış olur. Allah'ım bizleri bildiklerini hayatına geçirmek için emek veren salih kimselerden eyle. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet kıymetli dostlar, bugün yayın konuğumuz, bu videomuzun konusu Üsame bin Zeyd bizlerle beraberdi.
Allah bütün sahabelerden ve Üsame bin Zeyd'den razı olsun. Rabbim cümlesinin şefaatlerine de bizleri nail eylesin. Kıymetli dostlar, bu serimizi çok sevdiğinizi biliyorum. İnşallah Teala devam edeceğiz elimizden geldiğince. Sizlerden ricam bu videomuza aşağıda bulunan butonlardan bir beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarda desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza da halen abone değilseniz, yaklaşık yüzde yetmişten fazla abone olmayan ama kanalımızı izleyen insanlar var. Sizlerden ricam kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Bir sonraki videomuzda yeniden sizlerle beraber oluncaya dek. Kıymetli dostlar, ben Halil İbrahim Çakı. Sürçülisan ettiysem affola. Yarın yeniden bir sonraki videoda görüşünceye dek Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.